Öncelikle merhaba. Bugün burada Türk Milli Takım kaptanı olarak değil, bir vatandaş olarak, tanıdığınız genç Arda olarak konuşuyorum. Öncelikle yaşanan olaylar dün akşam çok üzücü gerçekten. Şundan dolayı üzücü. Milli takım tişörtü varken üstünde, milli takım uçağında olmaması gereken bir olaydı. Ama şöyle bir şey var ki pişman mıyım? Değilim. Nasıl hissediyorum? Kuş gibi hissediyorum kendimi. Çünkü hayatım boyunca bana söylenenlerin hiçbirisini unutmadım. Yapılanları unutmadım. 2006'da ıslıklandığım şekli hiç unutmadım. Ve hayatta bir şey yapıyorsanız bunun bedelini mutlaka ödersiniz. Ben milli takım tişörtü üstümdeyken bir hata yaptım. Ve hocamızla, federasyon başkanımızla konuşup Kosova maçında olmama kararı aldık beraber bir şekilde. Anlatmak istediklerim şunlar. Hayatım boyunca hiç iyi futbolcu olmak için uğraşmadım. Bunun için çalışıyorum, mücadele ediyorum. Bu benim mesleğim veya başka bir şey. Ama ben iyi adam olmak, onurlu bir adam olmak için uğraştım. Diyorum ki işte biz öyle haberler yapmadık, şöyle yapmadık, şunları çıkaracağız. Evet, o imzaları değiştirmiş başkasının imzasıyla o sayfaları doldurduklarını biliyorum. Neler yaptıklarını da biliyorum. O yapanların hangisini görürsem aynı tepkiyi verir miyim bilmiyorum. Ama aynı siniri ve aynı tepkiyi göstereceğim. Bugün buraya 2002'den beri sanırım Türk Milli Takımı'nın her kademesinde hizmet etmiş, Olimpik Milli Takım dahil, ülkesini severek, sadece formaya aşık biri olarak, parayı ve başka hiçbir şeyi düşünmeyerek, gerektiğinde steroid, kortizon, her türlü ilacı kullanarak izinli şekilde mücadele ederek sahaya çıkmış bir oyuncu olarak, fedakarlıklar yapmış bir oyuncu olarak konuşuyorum. Bugün söylemek istediğim şunlar: ülkemi çok seviyorum, bayrağımı çok seviyorum, ülkemin insanlarını çok seviyorum. Her bu sıkıntılar olduğunda şunu ifade ettim. İstiyorsanız kenarıya çekileyim, istiyorsanız kenarıya çekileyim. Gerçekten de kenarıya çıkmak çok istiyordum. Şundan dolayı, çünkü zarar verdiğimi düşünüyordum. Bu huzursuzluklar, bu konuşmalar ve artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Bugüne kadar çalıştığım herkese, arkadaşlarıma ve içeride konuştuğum birçok insana, aileme çok teşekkür ederim. Hayatım boyunca dediğim gibi, hayatım boyunca ne yaptıysam bedelini ödemeye hazırım. Yine ödeyeceğim. Ve dediğim gibi gereğini yapıyorum. Ve milli takım kariyerimi sonlandırıyorum. Her zaman yaptığım gibi şerefimle ve onurumla. İnşallah insanlara iyi futbolculuğumu değil de adamlığımı bırakırım. Ama ne yaptıklarını, ne ettiklerini çok iyi biliyorum. Ve her zaman tepkim aynı olacak. Teşekkür ederim.